Arkadaşlar cidden çok süper oldu. Çok süper bir video oldu. Bence şimdiye kadarki en efsane kasa açılımı videosu oldu arkadaşlar. Eğer cidden videoyu beğendiyseniz, e, zevk aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Cidden beğeniniz benim için çok önemli. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan ve yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bu galiba ikinci bölüm. E, hatırlarsanız bir önceki bölümde on adet Shadow Case açmıştık. Bu sefer ise on adet e, Chroma iki açacağız arkadaşlar. E, bu arada şeyin, oyunun sesini kapattım çünkü cidden kasa açma sesi benim böyle ne bileyim kulaklık şu an son seste ve e, çok böyle beynime işiyor, yani ne bileyim rahatsız ediyor. O yüzden oyun sesi şu an sıfırda, yani kasa sesi falan gelmiyorsa sesi <laughs> açmaya çalışmayın. E, oyunun sesleri yok şu anda. <laughs> Bir dakika, kapı çaldı, hemen geliyorum. Direkt açılıma başladım e, çünkü bir önceki videomu izledim ve cidden şu olduğunu gördüm. Yani uzattığımı biraz gördüm ve A K kırk yedi çok güzel. Çok güzel A K kırk yedi seçkin yapım. E, çok fazla uzadığını gördüm ve Chroma iki açıyorum şu anda da. E, bir önceki Shadow Case'i bu sefer Chroma iki. Bakalım. Worm God lütfen lütfen. Hayır ya. Neyse, P iki yüz elli geldi. Worm God gelseydi daha iyi olurdu. Seri seri açacağım kısa olması için. <clears throat> Cidden hiçbir şey çıkacağını da sanmıyorum. Evet, çok güzel. Mavileri çıkartıyoruz tek tek. Mavileri çıkartıyoruz hep. Evet, çok güzel. P iki yüz elli balans. Hadi bakalım. Cidden hiçbir şey çıkacağını sanmıyorum. Dur dur dur. Dur. C Z'de dur. Dur. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Dediğim gibi e, kısa olmuş. O, e, uzun olmuş. Çok uzatmışım. O yüzden e, biraz şey yaptım böyle, ne bileyim. Uzun, direkt açacağım kasaları. N G Meno var. Zaten açıyorum, bitmek üzere şu anda. <clears throat> Abi güzel bir şey çıksa var ya. Bir kar edemedim şundan. Bir şu kasa açımdan kar edemedim. Yine ikinci A K kırk yedi geldi. İkinci A K kırk yedi. Doppler. Karambit doppler. Karambit dopplerse bu çok pahalı. Bu Safir abi, safir safir safir. Abi isim etiketi koy Allah aşkına ya. Allah aşkına isim etiketi koy. Aa, Cingiraxis. Yok, Türkçe yaptık tam. Dili hala İngilizce sandım da. <clears throat> Cingiraxis isim etiketini kullan. Geçerli değil mi? Ayıp be. Ayıp be. Bu kadar bıçak. Evet, bu ismi.